Ben spikeriniz Zafer Yanık. Başakşehir Denizlispor maçıyla birlikteyiz. Maçın hakemi Abdülkadir Bitiken, yardımcıları Kemal Yılmaz, İbrahim Çağlar Uyarcan. Haftanın kritik maçlarından biri. Dikkat çeken oyuncu EDİN VİSCA. EDİN VİSCA görüntülerde. Başakşehir'in ilk on bir ekranlarda teknik direktör OKAN BURUK. Kalede Mert Günok, savunmada Epureanu, Skrtel, Caiçara, Clichy, Mahmut Tekdemir, İrfan Can Kahveci, Aleksic, EDİN VİSCA, Elia, CRİVELLİ on bir ile Başakşehir sahada. Denizlispor'un ilk on bir ekranlarda teknik direktör BÜLENT UYGUN. Denizlispor kalede Adam Stachowiak, Zeki Yavru, Benyos, Mustafa Yumlu Çek, Sakey, Muravski, Barov, Sako, Aissati, Hugo RODALLEGA on bir ile Denizlispor sahada. Gözler maçın hakemi Abdülkadir Bitiken'de, CRİVELLİ Santra'da. Başakşehir maça başlayacak. Abdülkadir Bitiken düdüğünü çaldı ve Başakşehir maça başladı. Mahmut Tekdemir, İrfan Can Kahveci verdi pasını Skrtel. Ondan bir pas EDİN VİSCA. İrfan Can Kahveci sol kanada doğru oynuyor. Elia'ya doğru. Elia kontrolü sağladı Elia. Yaptı ortayı Crivelli'ye doğru. Mustafa Yumlu, Benyus. Muravski. Sako. Sako. Sağ kanattan geliyor Denizlispor Sako'yla. Verdi pasını Aissati Epureanu. Epureanu'dan sol kanada Elia'ya. Maç hızlı başladı. Elia. Verdi pasını İrfan Can Kahveci. Ondan bir pas Clichy. Clichy. Top Clichy'de bıraktı pasını Aleksic. CRİVELLİ vurdu kaleci Stachowiak. Sako. Clichy. İrfan Can Kahveci.
EDİN VİSCA. Ondan bir pas sağ kanada Caiçara. Caiçara. Mustafa Yumlu karşıladı. Taç kullanacak BAŞAKŞEHİR. BAŞAKŞEHİR Fatih Terim Stadyumunda on ikinci dakika oynanıyor. BAŞAKŞEHİR sıfır, DENİZLİSPOR sıfır. Caiçara. Caiçara bıraktı. Aleksic. Ondan bir pas. Elia. Ceza sahası bıraktı. İrfan Can Kahveci. EDİN VİSCA. O da bıraktı. Clichy. Orta yapmak istedi ama Sako'nun müdahalesi. Köşe vuruşu kullanacak BAŞAKŞEHİR. Ligin bitmesine artık son üç hafta kaldı. Heyecan dorukta. BAŞAKŞEHİR mi şampiyon olacak, Trabzonspor mu? EDİN VİSCA köşe vuruşunu kullanacak. EDİN VİSCA yaptı ortaya ama Aissati. Aissati çalımını attı Aissati. Kontra atağa kalkabilir mi DENİZLİSPOR? Sako. Sako'dan müthiş bir pas. RODALLEGA koşuyor. Epureanu önce müdahale etti. Rodallega'da kaldı. Hugo RODALLEGA bıraktı. Aissati, Mahmut Tekdemir, Skrtel. İrfan Can Kahveci, Aleksic, EDİN VİSCA. Visca'dan Aleksic'e. Tekrar Visca aldı. CRİVELLİ içeride. EDİN VİSCA. EDİN VİSCA. CRİVELLİ. Kaleye baktı. Vurdu. Üst direkten geldi. Muhteşem bir şut Crivelli'den üst direkten geri geldi. Sako. Murawski, Aissati. Zeki Yavru. Rodallega'yı düşündü ama. Kale vuruşu kullanacak BAŞAKŞEHİR. Bundan sonra maçlar aynı saatte oynanacak. Haftaya pazartesi maçlar var. BAŞAKŞEHİR ve Trabzonspor maçları aynı saatte dokuzda oynanacak. Mert Günok kale vuruşunu kullanacak. Paslaşarak kullandı Clichy. Ondan bir pas Epureanu. Clichy. Taç kullanacak DENİZLİSPOR. Zeki Yavru taçını kullandı. Ben Yusuf. Ondan bir pas Sakey. Bıraktı. Aissati. Sağ kanada oynadı. Sako. Aissati'yi düşündü ama Epureanu. Clichy Epureanu. Epureanu, İrfan Can Kahveci, Clichy. İrfan Can Kahveci. Elia'ya doğru. Elia kontrolünü sağladı. Verdi pasını İrfan Can Kahveci'ye. Ondan bir pas. Elia, Clichy. Aissati. Müdahale etti, aldı. Sako. RODALLEGA aşağıda. Sako pasını verdi Sake'ye. Tekrar Sako aldı. Sağ kanattan geliyor. Yaptı içeriye. Caiçara.
Murawski kafayla indirdi. Özgür Çek. Murawski. Murawski araya bıraktı. Casaç'ta Barov indirdi. Rodallega'dan önce savunma. Skrtel uzaklaştırdı. EDİN VİSCA. Aleksic, EDİN VİSCA, Aleksic. CRİVELLİ. CRİVELLİ. Mahmut Tekdemir, Aissati. Barov, Aissati. Aissati'den bir pas. Hugo RODALLEGA bıraktı. Sako. Sako vurdu, kaleci Mert Günok. Beraberlik devam ediyor Başakşehir Fatih Terim Stadyumunda. Ben Yusuf verdi pasını. Mustafa Yumlu'dan bir pas Murawski. Çalımını attı Murawski. EDİN VİSCA aldı. Özgür Çek. Aissati bıraktı. Barov, RODALLEGA, Hugo RODALLEGA, Caiçara. İlk yarıda artık son anlar ve maçın hakemi Abdülkadir Bitigen ilk yarıyı bitirdi. BAŞAKŞEHİR sıfır, DENİZLİSPOR sıfır. İkinci yarıda tekrar birlikteyiz. İkinci yarıya konuk takım DENİZLİSPOR başlayacak. RODALLEGA, Aissati, Sakey, Ben Yusuf, Aissati, Murawski. Aissati'den sağ sol kanada bir pas. Caiçara taçını kullandı BAŞAKŞEHİR. Skrtel, Caiçara. EDİN VİSCA. Aleksic. Mahmut Tekdemir'den Edin Visca'ya. CRİVELLİ. CRİVELLİ orta sahada pas yapıyor BAŞAKŞEHİR. Mahmut Tekdemir. Aleksic. CRİVELLİ. Aleksic. Aleksic. Aleksic vurdu ama savunmadan dışarı köşe vuruşu kullanacak BAŞAKŞEHİR. Pozisyon tekrar ekranlarda. Aleksic'in şutu savunmaya değiyor. EDİN VİSCA topun başında. Elia verdi. Paslaşarak kullandı BAŞAKŞEHİR. Elia çalımını attı. Elia bıraktı. İrfan Can Kahveci, EDİN VİSCA. İrfan Can Kahveci, EDİN VİSCA. Ben Yusuf uzaklaştırdı. RODALLEGA kafayla indirdi. Sakey. Murawski'den önce İrfan Can Kahveci, Aleksic. Elia bıraktı İrfan Can Kahveci, Aleksic. Elia. Casasya BAŞAKŞEHİR. Elia. Mustafa Yumlu. Murawski. Sako Murawski. Sako. Clichy. İrfan Can Kahveci bıraktı. Aleksic, EDİN VİSCA, Crivelli'yi düşündü ama kalecide kalıyor. Stavkovac.
Dikkat çeken oyuncu EDİN VİSCA. Stakovak orta sahaya doğru gönderdi. Aissati kontrolü sağladı. Rodallega'ya bıraktı. İrfan Can Kahveci, CRİVELLİ. Aleksic. Aleksic'ten sağ kanada EDİN VİSCA. Tekrar Aleksic aldı. EDİN VİSCA, Aleksic. Güzel paslaşmalar. CRİVELLİ, Aleksic, CRİVELLİ. CRİVELLİ. CRİVELLİ vuracak. Mustafa Yumlu. Özgür Çek. Özgür Çek'ten hatalı bir pas. CRİVELLİ yandan dışarı. altmış yedinci dakika oynanıyor Fatih Terim Stadyumunda. BAŞAKŞEHİR sıfır, DENİZLİSPOR sıfır. Aleksic oyundan çıkıyor. Mehmet Topal oyunda Başakşehir'de. Oyuncu değişiklikleri. Stavkovac kale vuruşunu kullandı. Olcay Şahan Sako'nun yerine Denizlispor'da oyunda. Caiçara, Mahmut Tekdemir. CRİVELLİ, Caiçara. Ondan pas EDİN VİSCA. EDİN VİSCA. Ben Yusuf. Özgür Çek. Barov. Başakşehir'de oyuncu değişikliği. CRİVELLİ çıkıyor. Demba Ba oyunda. Gol arıyor BAŞAKŞEHİR. Özgür Çek. Muravski. Özgür Çek. Özgür Çek'ten Caiçara. Mehmet Topal. EDİN VİSCA, Mehmet Topal. EDİN VİSCA. Caiçara. Özgür Çek müdahale etti. Barov çalımını attı Barov. Müthiş geçti. Rodallega'ya güzel bir pas. Hugo RODALLEGA. Sol kanattan geliyor DENİZLİSPOR RODALLEGA ile. RODALLEGA çalımını atmak istedi ama Skrtel. Köşe vuruşu kullanacak DENİZLİSPOR. Denizlispor'da oyuncu değişiklikleri. Sakey çıkıyor. Köşe vuruşu kullanacak DENİZLİSPOR. Onazi oyunda. Ogenyi Onazi. Aissati yaptı orada. RODALLEGA vurdu. Caiçara kalecinden çıkardı. Muravski. Demba Ba. EDİN VİSCA. seksen üç dakika oynanıyor. sıfır sıfır beraberlik devam ediyor. BAŞAKŞEHİR gol arıyor. Zeki Yavru. Barov. Muravski. Aissati. RODALLEGA çekti topu. Bıraktı Barov karşı karşıya. Barov. Barov vurdu, kaleci Mert Günok. Kritik pozisyonu çıkarıyor Mert Günok.
Zeki Yavru. Demba Ba. Demba Ba bıraktı Mehmet Topal. Ondan bir pas. İrfan Can Kahveci Elia. İrfan Can Kahveci tekrar Elia. İrfan Can Kahveci Elia. Zeki Yavru müdahale etti ama Elia ortayı yaptı. Kaleci Stakovac. seksen dokuzuncu dakika oynanıyor artık. Maçın son anları. Başakşehir sıfır, Denizlispor sıfır. İrfan Can Kahveci iki dakika uzatma verdi maçın hakemi. doksan artı iki oynanıyor. Demba Ba araya bıraktı. Ceza sahası içinde Başakşehir İrfan Can Kahveci. Demba Ba vurdu. Savunma. EDİN VİSCA. Caiçara, İrfan Can Kahveci. Maçın artık son anları. Gözler Abdülkadir Bitigen'de. Muravski. Ve maçın hakemi son düdüğü çaldı Abdülkadir Bitigen. Başakşehir sıfır, Denizlispor sıfır. Başakşehir büyük yara alıyor. Denizlispor'la berabere kalıyor sıfır sıfır. Gözler yarın oynanacak Trabzonspor Antalyaspor maçına çevrildi. Eğer Trabzonspor yenerse liderlik koltuğunu geri alacak. YouTube P S dört Club kanalımıza abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Abone, yorum, beğeni. Yeni videolarla buluşma dileğiyle. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.